Arkadaşlar herkese merhabalar. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ee, bu ara sık baktığım hisse senetlerinden bir tanesi de Vera tarafı. Vera tarafında daha önce yaptığımız yayınlarda arkadaşlar koordinat olarak üç elli yedi ile üç kırk üç arasında bir direnç bölgesinin oluştuğunu, buradaki bölgenin, bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum, Ağustos iki bin yirmi dörtten Temmuz iki bin yirmi beşe kadar bu bölgenin direnç vazifesi gördüğünü, daha sonra Ağustos ayının ilk haftasında burayı kırdığımızda buradaki kırılımın market yapısını değiştirdiğini daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar şurada bir bakın solomuz baş, şurada bir kırılım geldi. Şurada daha önce yaptığım yayınlarda hatırlayanlar vardır. Arkadaşlar eğitim videosu olarak YouTube kanalımda var. Ee, şurada elli ile altmış bir sekiz arasındaki bölge, bakın elli ile altmış bir sekiz arasındaki bölge sekiz yüz seksen altının altında stoplu. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. elli ile altmış bir sekiz arasındaki bölge sekiz yüz seksen altının altında stoplu. Bu tarafta bir change of karakter, yani market yapısı değişikliğinde e, yapı olarak kullanılabilecek seviyelerden bir tanesi olduğunu konuşmuştuk. Eğer burası daha fazla aşağıya sarksaydı arkadaşlar, şurada bir solomuz baş yukarıya doğru bir kırılım. Şuradaki seviye aşıldığından dolayı aşağıda şu seviyelerde koordinat olarak söylüyorum iki yetmiş altı ile iki altmış bir arasında tekrar bir Libra vari bir yapıya dönebilirdi. Şu an için arkadaşlar haftalık kapanış çok önemli. Buradaki çizgileri ciddiye almayın arkadaşlar. Buradaki çizgileri daha önceki videodan kalma şey olarak çizmiştim burayı. Böyle bir analiz, trend yönünü gösterme amaçlı çizmiştim. İlla öyle olacak veya öyle bir beklentim yok. Onu bir kere söyleyeyim. Arkadaşlar buradaki veri üç elli dokuz gösteriyor fakat on beş dakika gecikmeli. Şu anda hisse senedimiz üç altmış iki kapattı. Daha önce direnç olarak belirlediğim seviye olan, bakın üç elli yedi ile üç kırk üç arasındaki seviyenin üzerinde üç altmış iki olarak Vera tarafında kapattık arkadaşlar. Artık bundan sonra benim görmek istediğim ne arkadaşlar bu tarafta? Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler. Şurada geldik. Birinci yükseğimizi yaptık. Burada bir trend kırılımım geldi. Arkadaşlar ne görmek istiyorum? Artık yüksek tepeler, örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Buradaki çizgileri şey almayın, ciddiye almayın. Artık buradaki trendi yukarıya doğru izleyeceğiz arkadaşlar. Eğer bakın üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Tahta ee, çok yukarılardan geldi. Yani buradaki hareket nerede başladı? on altı lira elli kuruşlarda başladı.
Ee, şu anda üç altmış küsürlerde kapattık. Hemen dönüp söylüyorum arkadaşlar. Özür dilerim. üç altmış ikide kapatmışız. Ee, bu tarafta market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız arkadaşlar yukarıda verdiği malları e, adamın işi bu. Kızacak, şey yapacak bir şey yok. E, bu bölgelerde toplamak isteyecektir arkadaşlar. İşin açıkçası bu işi ben de yapsam aynısını yapmaya çalışırdım. Bu tarafta volatil hareketler kaçınılmaz arkadaşlar. Yukarı ve aşağı yönlü. Şuradaki düzeltme seviyelerinin bakın düzeltme seviyeleri yedi altmış dört. Burada şuradaki yapı eğer yukarıya doğru giderse kısa orta vadede take profit bir hedefi, take profit iki hedefi de arkadaşlar burada dokuz otuz dört olarak karşıma çıkıyor. Aynı zamanda bakın şurada kırmızıyla çizdiğim sekiz yirmi yedi ile dokuz elli arasındaki yapı buradaki trendi kırdırıyor. Şimdi arkadaşlar son olarak da söylemek istediğim bir konu daha var. X halka arz endeksi. Bunu her yayında arkadaşlar söyleyeceğim. Halka arz endeksi ve e, V R G Y O arasında bir ko-, ko-, kolerasyon veya korelasyon, e, tam onu söyleyemiyorum arkadaşlar. Hep karıştırıyorum. Aşağıya da düzeltme geliyor. Düzeltme gelmeden yorumlar kısmına ben bu şekilde kendimi düzeltmek istedim. Arkadaşlar bakın şu bölgede görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu bölgede yüzde iki yüz yetmiş beş hisse senedi primliyken halka arz endeksi yüzde on bir nokta yirmi dokuz. Daha sonra bakın burada ee, öpüşmüşler Temmuz iki bin yirmi dörtte. Burada tekrar yapı bozulmuş arkadaşlar. Şu aradaki makas açılmış. Ee, çok özür dilerim. Şöyle bakmamız gerekiyor. Halka arzdan itibaren bakmamız gerekiyor. Bunlar orta vadede arkadaşlar bir yerde öpüşecek. Şu anda halka arz endeksi yüzde altmış dört nokta otuz beş yukarıda. Eksi on yedi nokta yirmi üçte Vera tarafı aşağıda kalmış arkadaşlar. Ee, bunların arasındaki şu anda e, ilişki de bu şekilde. Kapanış gerçekten haftalık kapanış iyi geldi. Umuyorum devam eder. Burası bir Libra formasyonuna dönmez. Ee, artık bu tarafı da izleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani gerçekten orta vade için e, şey fiyat olarak en azından halka arz endeksiyle kıyasladığımız zaman fiyat olarak fena durmayan hisse senetlerinden bir tanesi de Vera Konsept tarafı. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.